Geldiniz canlı yayına arkadaşlar. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Osmanlı tuğrasıyla böyle açmak istedim. Canlar nasılsınız? Merhabalar, Dileğin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bekliyorum, bugün yoğun herhalde. Şöyle dükkanda otururken şöyle bir saat bir canlı yayın açayım dedim. Malum iş güç, bayanların işi bitmiyor gerçekten. Kış hazırlıkları başladı. Herkes kış hazırlıkları yapıyor şu anda. Malum kış geliyor. Herkes kış hazırlıklarıyla uğraşıyor. Gerçekten videoda herkes kış hazırlıklarıyla, ezmeler, turşular, herkes bir şeylerle uğraşıyor gerçekten kışın. Yaza bu kadar hazırlanmıyorduk arkadaşlar. Kışa daha çok hazırlık oluyor. Bekliyorum bakalım kaç kişi bana destek olacak arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle dedim, bir saat bir canlı yayın açayım bakalım.
Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor YouTube kanalınız arkadaşlar? İnşallah ilerlemeler vardır. Gerçekten destek olmak çok önemli. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Hayırlısıyla. Herkes iş güç. Gerçekten bugün canlı yayını gündüz açtım ama akşamları açmayı düşünüyorum bazen de işte fırsat olmuyor. Gerçekten yoğun çalıştığımız için. Akşam da yemek, kadınların iş güç bitmiyor gerçekten arkadaşlar. Okullar açıldı, okul zaman çocuklar var, İşler yoğun. Bir yandan kış hazırlıkları yapıyoruz, bir yandan e, iş çalışıyoruz bayanlar. Yoğun tempo. Hayırlısı en başta sağlık arkadaşlar. Gerçekten sağlık olduğunda her şeyin üstesinden gelebileceğini düşünüyorum ben. İnşallah kanallarımız biraz yükselişe geçer. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle beklemeye aldım biraz, bakalım arkadaşlar. Destek için kaç kişi bana geleceğini bekliyorum.
Şöyle sıkıldım dükkanda otururken. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Hoş geldiniz. Beni nerelerden izliyorsanız desteğinizi bekliyorum gerçekten. Hoş geldin Ayşe'ciğim. Merhabalar canım, hoş geldin. Hoş geldiniz. Şöyle dükkanda otururken bir dedim canlı yayın açayım bakalım. Benim de saatim az kaldı arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin kanalıma canım benim. Merhabalar. Ankara'dan selamlar. Nerelerden izlediğinizi yazarsanız bana da. Benim iki yüz saatim kaldı arkadaşlar. Hemen hemen açılmasına biraz e, izlenmeler için açtım. Kırıkkale'ye selam olsun. Polatlı, Ankara Polatlı'dan arıyorum ben de sizleri yayınıma. Çok güzel, az kalmış. Senin ne kadar Ayşecik? Ya az kaldı, bitmek bilmiyor gerçekten. Az kaldığında da hiç bitmek bilmiyor. Ben de oğlumun dükkanındayım arkadaşlar. Şurada dedim bir saat müşteri gelmedi şu aralar. Bir saat bir yayın açmak istedim. Bakalım müşteri gelince biraz bekliyorum işte arkadaşlar. Ne yaptıysa YouTube kanalları bu ara kışlık hazırlıkları, turşular, ezmeler, acı soslar. O YouTube kanallarında hep önüme geliyor. Ben de yaptım biraz. Maraş acı biberinden turşular. Herkesin meşgul saati fazla. Evet, gelen olmuyor gerçekten.
Evet, çocuklar başladı okullara, okula gidip geliyorlar, veliler, kış hazırlıkları, bayanların işi bitmiyor canım ya. Kırıkkale'de havalar nasıl? Sabahları serin oluyor burada. Bir kışlık bir yazlık giyiyoruz Ayşe'cim, sen nasılsın? Senin kanalın nasıl gidiyor? İnşallah ilerleme vardır. Evet, Kırıkkale aynı. Herkesin meşgul saati, fazla gelen olmuyor. Evet. Evet canım ya. Bayanların işi hiç bitmiyor Ayşe'cim gerçekten. Eve gidiyorsun, çamaşırdı, bulaşıktı, ev temizliği, yemekti. Bayanların işi zor biraz. Ben de çalıştığım için yorgun bir şekilde gidiyorum. Vallahi aparatif şeyler hazırlıyorum eğer. Daha çok kahvaltı türü yeniyor. Evet, canlıda biraz saat yükseldiği söyleniyor da canlı yayında en az e, bir saat olunca on on bir kişi izlemesi gerekiyor. Saatin yükselmesi için. Teşekkür ediyorum desteğin için. Senin nasıl kanalın? İnşallah yükseliştesin sen de. Yani izlenme çok olması lazım. Gerçekten izlenmeler, görüntüleme çok. üç bin saatin var. Evet, üç bin olacakmış bu. Artık düşüşte, önceden beş bin saatti. Şimdi üç bin saat olacakmış arkadaşlar. Benim üç bine iki yüz saatim falan kaldı. O sen doldurmuşsun canım ya. Sen üç bin saatin olmuş. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz. üç bin saat olunca kanal açıldığı söyleniyor. Ayşe, senin kanalın açılmış olması lazım.
Ay üç bin diye YouTube kanalı öyle demişlerdi. üç bin saatin dolduğunda kanalın açılması gerekiyor. Ay dört bin oldu demek ki. Önce üç bin dediler, sonra ben de üç bine tamamlamak için. Ha, şu anda dört bin gerekli. Evet. Yükseltmişler demek ki. Hayırlısı olsun bakalım. Mücadele veriyoruz bakalım arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. üç bin saatte az değil yani, maşallahım var. İnşallah dört binlere de gelirse. dört bin saat YouTube kanalı açıklama yapmış üç bin saat olduğunda bir de beş yüz abonelik diye belirtmişlerdi. O yüzden ben de dedim. Hayırlısı olsun, dört bin, beş bin <laughs> inşallah izlenmeler olur. Allah büyük sabreden derviş demişler, muradına ermiş. Yani yapıyoruz bir şeyler inşallah. Evet, farklı doğrusu. İşte izlenme oldukça abonelik önemli değil dediler. beş yüz abonen olduğunda açılıyor dediler. Yani duyumlara göre ben de konuşuyorum arkadaşlar. Hani kimisi üç binin dolsa açılacak diyorlar. Kimisi beş yüz olunca açılacak diyorlar. Hayırlısı diyelim, değil mi? Ay teşekkür ederim Ayşe'cim, gerçekten. Beni de bilgilendirdin bu yüzden. Teşekkür ediyorum. Gerçekten üç bindi, dört bin, beş bindi önceden üç bine düşürdüler diye duymuştum. Şimdi de dört bin oldu demek ki. İşte bazen e, açıklama yapmışlar. beş yüzü geçtiğinde aboneliklerle saatin üç bin demişlerdi. Teşekkürler bilgilendirdiğin için beni de. Sen ne yapıyorsun? Kışlık hazırlıklar yaptın mı?
Kış hazırlıkları başladı. Havalar serinledi. Turşular, acılar, ezmeler, YouTube kanallarında sık sık gördüğümüz şeyler. İnşallah herkes başarılı olur arkadaşlar. Gerçekten e, bana bir veriyorsa e, arkadaşlarıma bin versin. O bin abone, bin, dört bin saat demiş. Kaan hoş geldin. Ay, gene bine çıkartmışlar desene. Kaan hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor kanalın? Gerçekten fırsat buldukça tüm arkadaşlarımı izleyip beğenilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Fırsat bulduğumda da oynatma açıyorum gerçekten. Herkesin saati dolsun. İnşallah hayırlısıyla kanallarınız bir ilerleme olsun inşallah. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Nasılsınız? Aa, YouTube Stüdyo'dan Ayşe bana mesaj yazmıştı. YouTube e, silinmiş ben. Bana beğeni yaparsan ben sana dönüş yapacağım. E, bir videolarıma yorum yazarsan çok sevinirim. Ben sana dönüş yaparım ve oynatma da açarım gerçekten. E, dükkanda telefonu boş açıyorum böyle. Bazı arkadaşlarıma söz verdim gerçekten. E, yüz altmış dokuz bir yiyecek videoları vardı. E, ben açıyorum yani. Şimdiye kadar yirmi beş otuz videosunu izledim. Destek amaçlı az kaldı mı üç yüz saatim kaldı demişti o da. Birbirimize destek olmak e, için buradayız arkadaşlar gerçekten. Birbirimize destek olalım ki e, yani böyle destekle ilerleyeceğiz. Muhakkak videoma yorum yazan arkadaşlara ben muhakkak dönüş yapıyorum arkadaşlar. Abone olanlara dönüş yapıyorum.
Komşu olduklarında muhakkak dönüş yapıyorum. Gerçekten benim kanalıma gelip de e, bana abone olmadın e, diyemezler. Yani ben muhakkak dönüş yapıyorum, izliyorum. Bazen YouTube Stüdyo'dan e, bildirimler geliyor. Ben onu beğeni yapıyorum ve bulamıyorum arkadaşlar. Sonra o mesaja geri dönüş yapamıyorum. O yüzden e, benim videolarımı izleyip altlarına yorum yazarsanız, beğeni de yaparsanız çok sevinirim. Muhakkak ben de dönüş yapıyorum yani. İnşallah herkesin kanalı bir an önce açılır. Emeklerinin karşılığını alsınlar. Gerçekten çok istediğim şey arkadaşlar. Ben seviniyorum yani, kanalım iki yüz saat kaldı, üç yüz saat kaldı. Şimdi de dört bin olmuş. Bayağı bir uzun süremiz var gerçekten. Hemen hemen. İnşallah herkesin kanalı bir an önce emeklerinin karşılığını alırlar arkadaşlar. Gerçekten e, çok emek sarf ediyoruz. Videoyu çekiyoruz, yükleme yapıyoruz. İzlenmeler olsun herkesin inşallah. Bugün herhalde biraz öğlen vakti herkes yoğun, işleri güçleri var. Pek kanalıma gelen olmadı arkadaşlar. Akşamları açmayı düşünüyorum. Akşam da yorgun düşüyorum gerçekten. E, dükkanda çalışma temposu, evde iş, yemek, ütü, çamaşır, her şey bizi bekliyor. Bayanların işi zor biraz. Bakalım hayırlısı artık. dört bine adım adım gideceğiz inşallah. Hayırlısı diyelim, sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık gerçekten. Sağlık olunca her şeyin üstesinden gelinir diye düşünüyorum. Şöyle dükkanda canım sıkıldı dedim. Şöyle YouTube ailemle bir sohbet edeyim. YouTube ailem bugün yoğun iş temposu var galiba.
Böyle canlı yayınlar açmayı istiyorum arkadaşlar da akşamları daha yoğun oluyor. Akşam herkes işlerini güçlerini bitirir en azından. Daha iyi olur gibi geliyor ama gündüz de bazen bayanlar açıyorlar. Ben de bugün biraz vaktim vardı. Şöyle bir açayım dedim. Gerçekten bir iki kişi geldi. Hayırlısı bakalım arkadaşlar gerçekten. Ee, YouTube kanalımız ilerlemeye gelsin hepimizin. yirmi dakika oldu gerçekten kanalı açalı. Şöyle ve sessizce beklemeye aldım bakalım. Şimdi herkesin turşu zamanı, kışlık hazırlıkları var. Kış hazırlıklarıyla uğraşıyoruz gerçekten. Ben de bugün bizim buranın pazarı arkadaşlar. Akşam e, şöyle acılı soslar, turşuluk yaptım çocuklara. Şimdi kendime yapacağım. Her şey uçmuş arkadaşlar. Gerçekten geçen yıl aldığımız fiyatlar bu sene çok yapamıyoruz. Geçen sene daha çok yapmıştım. Bu sene çok e, pahalı gerçekten. Biberler, domatesler çok pahalı. Fiyatlar uçmuş. Maraş biberi sosunu yapmıştım. Acılı sos. Bu sene az aldım ama yetmeyeceğini biliyorum. Tekrar bir bakacağım. Tekrar bir daha yapmayı düşünüyorum. Üç aileyiz arkadaşlar. Çocuklara veriyorum. Annem yaşlı, ona yapıyorum. Kendime yapıyorum. O yüzden Kışın da her şeyin yanında yeniyor acılar, turşular gerçekten. E, derin dondurucuya atıyoruz. Taze gibi oluyor gerçekten fasulyeler, sebzeler. Derin dondurucuda taze taze yiyoruz arkadaşlar. Derin dondurucuda e, gerçekten kışın sera olduğu için fazla, ben en çok e, sebzeleri daha çok derin dondurucu yapıp atıyorum buzluğa. Herkes yapıyor gerçekten. Kabaktır, patlıcandır, biberdir. Derin dondurucuda. Hamur işlerinde de patlıcanı küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Onlardan yaptım biraz. Hoş geldiniz yeni arkadaşlarım. YouTube ailem hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Birkaç kişiyle bugün sohbet ettik. Bakalım arkadaşlar ne yapacağız? Akşam yayınları açacağız artık. Şöyle bir saat dedim bir yayın açayım ama biliyordum zaten fazla kişinin olmayacağını. Hoş geldin Kubilay Metin. Evet, abone. Kaan, gerçekten abonelik işleri bayağı zorlaşmış. Bin aboneye de daha var benim de kanalımın açılmasına. Hayırlısı diyelim, sağlığın oldukça her şey olur gerçekten. En önemlisi sağlık arkadaşlar.
Bugün pek gelen olmadı. Kapatacağım arkadaşlar. Hoşça kalın diyeyim. YouTube ailem. Gerçekten akşamları bayağı yoğun oluyorduk. Ta nerelerden, Almanya'dan herkese e, selam olsun. Türkiye'den herkese selamlar.